Evet. Uuu.
Yanlışlıkla öldürdükleri cinlerin lanetinden
Yeni korku filmi.
Arap Bedeviler yanlışlıkla öldürdükleri cinlerin lanetinden kurtulmak için onları çöllere gömer.
<laughs> Video sadece ses efektleri eklenmiştir. Geri kalanında hiçbir oynama yoktur. Arkadaşlar, Inscryption gireceğiz. Yemin ederim. Allah belamı versin ki. Vallahi. Söz veriyorum. Yemin ederim. Bak. Elimi şuradan keseyim, kanımı akıtayım. Kan yemini edeyim. O, tabi. Darth King. Quake. Çok teşekkür ederim.
Salak gibi kaybolduk burada ya. Salak gibi burada mahsur kaldık ya.
Aynen ya.
Ömer.
Kardeşim yapacak bir şey yok. <laughs> Yani ben böyle bir şey görmedim.
Ya bu böyle çok şey değil mi bu? Hani ben anlıyorum zaten videoları dalgasını yaptıklarını da. Video yine bir arabada başlıyor. O Outlast etkisi. O Outlast etkisi. Böyle bir arkasına bak, uygun müziği atınca acaba yakalayacak mısınız o enerjiyi? Değil. Böyle
Hi, this is Ron Jeremy.
Stravacı diyor ki abi senin yüzünden Inscryption indirdim bitirdim amit teşekkür ederim baya efsane oyunmuş.
abi böyle cidden çok güzel oyun.
Arkada ağaç düşmüş. E biz zaten bu yoldan geldik. Mecbur geri döndürdük arabayı. Yani haritayı açıyoruz.
Böyle bir cheesy porn müziği aradım ama
Harita
Ömer şu arabayı bir stop etsene ya.
bulamadım.
bence sonra edelim. Burada kalalım dediğim gibi.
Kanka akü bitecek. Akü bitecek, burada kalacağız salak gibi.
Çalışırken etmez.
Ne?
Olsun sen kapat. Ne olur ne olur benzinimiz falan bitmesin.
Akü bitecek, burada mı kalacağız?
Bizim buradan çıkmamız lazım oğlum.
Ama hava çok soğuk olur.
Saat kaç olmuş? Bak saat 12 olmuş.
Kanka ben böyle bir şey görmedim yani hani.
Şu an saat kaç?
<laughs> Billy ready.
Ve biz burada mahsur kaldık. Yanımda da kim var biliyor musunuz? Yanımda çok yakından tanıdığınız bir çocuk var. Tanıyor musunuz bilmiyorum ama tanıyorsunuzdur büyük ihtimal.
Kim? Kim?
Yanımda
Kaldık ya.
Eren kardeşim var.
Damn!
Ne haber kardeşim?
Oğlum!
İyi yani burada kaldık.
Bir şey diyeyim mi?
Keşke
<laughs> Şu an bu videonun hepsini izleyeceğim büyük ihtimalle. <laughs> Geçmiş olsun. 5 dakika şaka yapıp geçecektim ama Gerçekten yani yıldız bir oyuncu var ve tamamen de gizlenmiş yani. Hiç thumbnail'da bahsedilmiyor, başlıkta bahsedilmiyor. Gerçekten inanılmaz bir sürpriz.
Keşke hazırlıklı olsaydık ya buraya gelirken.
Vallahi hazırlıklı
Kim bu, balık ayran mı? Hayır, çok tatsız.
olsa hiç memnun değilim ben şu
Eren Karayılan ya. Nasıl tanımazsınız arkadaşlar? Siz şimdi en ünlü bilmeyenler için otelci kışkırtması kaçtı lan? 3 mü 5 mi? Evet. Eren Karayılan. Otelci kışkırtma. Ya tek görmeniz gereken şey şu.
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz.
Bu arada yani YouTube Türkiye'de çok alışık olmadığımız bir durum var bu videoda. Tamamen organik.
Bugün otelciyi kızdıracağım. 3 çekiyorum. Otelciyi kızdırma 3.
Zaten bak bir tutmasa 2 çekilmez, 2 tutmasa 3 çekilmez.
Arkadaşlar inşallah beğenebilirsiniz. Yani yine
İnşallah beğenebilirsiniz. Umarım. <laughs>
2018'e geri dönmüş bulunmaktayım. 2018'e geri dönme gibi bir şey var burada.
Let's go.
Şu an içeri gireceğim, kızdıracağım. Güvenlikler de var arkadaşlar. Suyum gelmedi diyeceğim. Hadi baş. Of, vallahi sıkılıyorum ben. Buraya açılmıyor mu bu ne ya böyle?
Ulan
Yani böyle bir rezalet görülmedi arkadaşlar şu an. Yani ben böyle bir rezalet görmedim arkadaşlar.
düşünsene orada çalışıyorsun ve iş çıkış saatine gelmiş gecenin körü. 9 falan galiba. Biri geliyor böyle bağıra bağıra suyum nerede falan diyor.
Yaslan keyfine bak, zaten babamın oteli burası yani.
İyi dayak yemiyor.
Babam.
Ya burası böyle full.
1 milyar 500 bin liralık video çekiyorum. Tamam, doğrudur, hadi buyur. 1 milyon harcadım ben bu videoya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım ya Rabbim ya.
Böyle rezalet görmedim.
Otelden çıkarıyorlar.
Böyle bir rezalet görmedim.
Babamın oteliydi bura arkadaşlar. Şu abi beni otelden çıkarttı. Yazıklar olsun diyorum. Babamın otelinden bile beni çıkarttınız ya.
Geliyor.
Babamın oteli bura, babamın. Babamın otelinden beni kovamazsınız. Kovamazlar beni. Babamın otelinden kovuyor ya. Bura benim eski otelim kardeş. Beni kovamazlar burada.
Hadi.
Benim canımı sıkamazlar. Eren Karayılan burada. Hani numara yapıyorum, daha da duruyorum arkadaşlar. Hani ben yine gireceğim arkadaşlar. Ben dayanamıyorum. Böyle bir insanlar olamaz yani. Çık dışarı. Otele de başlarım uyan hadi.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Arada da adamın anasına sövmeden ediyor.
Kızdırdık arkadaşlar.
Bir şey değil mi?
Bu videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Yani burayı kesmemesi vesaire. Evet, devam ediyoruz. Artık <laughs> semt değişti. <laughs> Adam 2 metro durağa kadar koştu.
Şu an yaşadığımız olaylardan yani.
Benim suçum yok kardeşim, ben geldim. Hani yol kapalı. Zaten bu yoldan geldik. Şebeke çekmiyor, harita yok. Sabah beri dolaşıyoruz. Hani bir tek bu yol var. Arka yol zaten kapanmış.
Bilmiyorum ya, Kur'an çarpsın.
Bir arkadan bakalım mı, yol var mı? Yani
Ya bir de bu ikili hiç beklemediğim bir şey. Hani hiç beklemediğim bir ikili yani. Gerçekten hiç beklemediğim bir ikili.
Ha aşağı mı inelim bir?
buradan geldik. 4 kere dolandık bu yol.
Çok sürpriz bir video yani.
Bir de arkamızda yol var.
Ama çok çok uzun değil mi?
Falan
Çok uzun olduğu şeyini değiştirmiyor.
sıkıntılı.
Ağlanacak halimize.
Ama video çekeceğimizden haberimiz yoktu. Biz kamp yapmaya...
Abi bütün video boyunca burada korkunç bir şey oluyor chat.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah bir şey.
Oğlum GTA 5 Trevor geldi bir anda. iPhone'da değil mi lan bu? Oğlum bu kadar da collab beklemiyordum ben açıkçası. Ne? Kılık değiştirmiş bu. Cinli İlyas bu bu arada. Evet. Çok iyi.
Ömer, Ömer. Ömer camları kapat, Ömer camları kapat. Yok Ömer camları kapat. Camları kapat Ömer, camları kapat.
Benim ormanımda ne yapıyorsunuz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eren. Eren uyan Eren. Eren uyan Eren.
Oh! Bismillah. Ananı. Bu ne lan?
Lan, lan Rıdvan.
Nasıl bakıyor lan öyle?
Oğlum kalk kalk.
İnanabiliyor musun ya? Bu ne oğlum?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Lan?
Adam gitti lan.
Eren adam nerede?
Ana yok.
Eren adam nerede lan?
Nerede lan?
Oğlum adam gitti lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Eren.
Nasıl ya?
Bilmiyorum vallahi.
Sana bir söyleyeyim mi? Eve gidelim.
Gidelim ya. Vallahi gidelim.
Kur'an çarpsın eve gidelim.
Bu ne bu? Romantik film şeyleri bir anda. Sinematografisi. Elimle dışarıdan. Seni arıyordum. Ne oldu? Üzüldü bir. Adam gitti ya.
Ne yapacağız lan?
Ben de jumpscare bekledim ama gelmedi.
Ormanımdan gidin.
Ne geldi oğlum?
Eren ne diyor lan? Eren ne?
Ormanımdan gidin diyor.
Ormanımdan gidin.
Ömer, uyanık mısın Ömer? Allah belamı versin, ben hiç iyi değilim şu an kanka. Ben şu an hiç iyi değilim. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Sakin ol.
Ne oldu?
<laughs> Sakin ol.
Bir şey mi oldu?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu cinli İlyas olabilir. Kılık değiştirmiş olabilir. Arkadaşlar şu an video çekiyorum. Bu cinli İlyas olabilir. Sen benim videolarımı izledin mi hiç? Yani adam nerede şu an? Nerede şu an? Yok mu kimse?
Yok, buradaydı daha demin. Kayboldu birdenbire.
Nasıl kimse yok? Nasıl kimse yok? Aptal olma ya. Aptal olma ya.
Niye bağırıyorsun? Yok işte.
Ah.
Ne güzel yatıyorum ya. Allah Allah. Sessiz olun, ne güzel yatıyorum abi ya.
Keşke gelmeseydik. Keşke bunlar olmasaydı ya.
Ne bileyim.
Eren Karayalan'ın mükemmel kötü oyunculuğu bu arada inanılmaz iyi değil mi? Hani keşke gelmeseydim ya. Niye geldim ki? Aa, o kim lan?
Biri falan var diyorlar Rıdvan, ne bileyim ben.
Ya ne bileyim, ne oldu, ne olacak oğlum ya?
Biz ona şimdi 50 dakika daha kimse gelmiyor.
Ben de
Aha, kamp yapmaya başlamışlar.
Biz de ateş yaktık. Şu an hala buradayız. Bir yere gidemiyoruz. Sabahtan beri buradayız.
Oğlum hakikaten orada olmak istemiyor gibi.
Gecemiz tamamıyla burada geçti. Saat şu an 4.30 falan.
Hakikaten yani mutsuz yani orada olduğunda.
Birazdan hava aydınlanır büyük ihtimal. Oğlum ateş geliyor lan.
Keşke bunlar olmasaydı.
Bir şey söyleyeceğim ama çok durmayalım burada. Bak o adam gelebilir, ben sana.
Ben de aynı şeyi gördüm.
Aa bak Eren de gördü. Açmaya çalıştı değil mi Eren?
<laughs> Ya oğlum,
Böyle bilmiyorum.
Aptal mısın?
Kanka bence siz üşüdüğünüz için halüsinasyon falan görüyorsunuz.
Aptal olma kanka.
Ben de aynı şeyi gördüm.
<laughs> Niye rotarlı peki böyle halüsinasyon mu gördüm gerçekten diye.
Merhaba yayıkçım, uzun zamandır gelemedim, nasılsın, Allah iyilik versin.
Ezgi iyiyim, sen nasılsın? Umarım iyisin. Teşekkür ederim Cömert Müdür. Ben de yoktum yaklaşık 3 gündür falan. 3 mü?
Ben de aynı şeyi gördüm.
Ben de aynı şeyi gördüm.
Aa bak Eren de gördü kanka. Eren anlatsana, sen de gördün Eren.
Camı tıklattı iki kere. Bu zaten kendinden geçti.
Ömer sen gördün mü kardeşim?
Ben zaten çok kötü korktum ya.
Abi Zaten yeterince canım sıkkın. Tamam.
Peki oha geldi, gene geldi chat.
O ne lan?
Geldi chat, gene geldi.
Ormanımdan gidin demedim mi?
Oğlum bu kim lan? Bu kim oğlum?
Ömer.
Bu saatte.
Ömer işte bundan bahsediyor. Rıdvan bundan bahsediyor.
Bu saatte buraya gelmeye nasıl cesaret ettiniz siz?
Vallahi yolda kaldık abi.
Abi araba bozuldu da yolu bulamadık.
Size bir söyleyeyim, bu cinli İlyas.
Tamam Rıdvan, Rıdvan. Gel, otur şöyle. Otur şöyle.
Gel abi sen de
Bu odunlar senin miydi abi? Aldık falan ama kesmişsin falan herhalde.
Almışsınız zaten. İzin aldınız mı?
Abi çok üşüdük ya.
Vallahi almamız gerekiyordu abi.
Vallahi yoksa sen olduğunu bilsek şey yapmazdık ya.
Arabayı yaksaydınız. Siz nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyoruz biz abi.
Yolda buraya kamp yapmaya geldik. Yolda kaldık abi.
Kaybolduk daha
Adam arabayı yaksaydınız mı dedi. Bu arada. Vay fet ya.
doğrusu.
Aldrenot diyor ki Fantayak, jeolosyon bilimi olarak da bilinen uzun yıllardır araştırmaları sürülen kukla canlandırma ritüellerini araştıran bilim dalıdır.
Burada telefon çekmiyor. Haritaya da bakamadık yani.
<laughs>
Niye gülüyorsun lan?
Benim kaynanam da benim başıma çok iş açtı.
Sayende iyiyim abi, favori tişörtümü giymişsin, bir de komşu bir kere daha gelirse ben kendi kafama sıkacağım bebe.
Ha? Artık bu odada da komşu geliyorsa ben bilmiyorum. Bu odada komşu geliyorsa komşuya şey diyorum artık yani. Gel diyeceğim, sen çık odaya yukarı bağır. Ya da ben bağırayım yukarıda hayvan gibi. Bak benden mi?
Buz kadar yaptı.
Nasıl yani? Nasıl yani abi?
Kim o hayvan? Domuz mu?
Benim arkadaşlarım bunlar.
Arkadaşlarım mı?
Allah hepsi ölecek lan.
He. Bunlar benim arkadaşlarım.
Hepsi ölecek lan.
Domuzlar mı senin arkadaşların abi?
321 çıkar cini bu duamiye ve bitirici.
Bunlar domuz değil, bunlar benim arkadaşlarım.
Tahmin ettiğim video attığına o kadar eminim ki.
Onlar benim arkadaşlarım.
Tamam Rıdvan, Rıdvan.
Tamam abi kusura bakma.
Bunlar benim arkadaşlarım.
Tamam sakin ol.
Tamam Rıdvan.
Bunlar benim arkadaş.
Eren. Eren kendine bak.
Bunlar benim arkadaşlarım.
Oturun ısının arkadaşlar. Oturun ısının.
Ne bilelim abi, bir ters yapar gibi oldu.
Dragon T2 diyor ki eğer komşu yine şikayet ederse şizofren.
Evet. Kesinlikle.
Ben niye ters yapayım ya? Gençlere ben ters yapar mıyım?
Neyse abi oturalım bari.
Oturun tabii, ısının. Delikanlı adam varsınız.
Değil mi abi, sağ olasın valla.
Rıdvan şunu tutsana Rıdvan.
Ölecekler mi peki?
Ne bilelim abi, demin gelme falan, hani o ne işiniz var falan dedi.
O elindeki ne senin?
Kamera abi.
Kamera.
Aha.
Kamera ne?
Rıdvan.
Abi.
Kamera ney? Bu kadar yani. Bu kadar dağ adamı değil. Kamera ney?
Şey.
Tamam sen indir herhalde istersen.
Tamam abi.
Sen neye çekiyorsun oğlum? Aptal mısın lan? Ben sana tut diye verdim. Oğlum ben sana tut diye verdim. Sen niye çekiyorsun?
Siz neyi çekiyorsunuz? Niye?
Abi biz öyle...
Oğlum dayı kameranın ne olduğunu bilmiyorsa çekmeye korkmalarına da gerek yok ki. Taş desin geçsin.
Oyuncak abi o elindeki. O oynuyor.
Yo fotoğraf falan çekiyoruz.
Ha fotoğraf.
Fotoğraf falan çekiyoruz. Öyle abi. Ama beni çok korkuttun. Cama falan geldin. Çok korktum.
Sen delikanlı adamsın, niye korkuyorsun ya?
Oğlum dayı böyle çok hem iyi polis hem kötü polis bir enerjisi yok mu dayının? Böyle her an atlayıp boynundan öpecek gibi bir hali de var. Ama bir de aynı zamanda böyle ağzına yüzünü sopayla dövebilecek bir şey de var yani. Bipolar bir enerji.
Ben niye korkulayım sizi?
<laughs> Bir anda böyle.
Bu orman benim.
Ne abi?
Bu orman benim, bu orman.
Nokta alt çizgi A diyor ki bana hediye abonelik gelmiş yoktum Jabbadrop'a teşekkür ederim.
Orman benim. Ya bana teşekkürler. Orman benim.
Eren?
Buraya gereken izin aldınız mı siz?
Yok abi biz buraya geldik kamp yapmaya falan.
Dayı orman senin olamaz.
Kaldık burada abi.
Kamp. Siz kamp mı yapıyorsunuz?
Ha, arkadaşlarımla beraber kamp yapıyoruz. Burada bir gece geçirecektik normalde.
Cin gir çık mı yapıyor o yüzden mi gerçekten?
Ama ağaç yola düşmüş, gördün mü bilmiyorum ama kim yaptı onu da bilmiyorum.
Ben.
O ağacı sen mi attın abi o yola ya?
Ha abi sen mi attın o ağacı?
Giremesinler diye mi abi?
Girmesinler.
Abi biz yanlışlıkla girdik, nasıl çıkacağız o ağaç varken?
İzin almadınız. Benden izin almadınız.
Abi bari bir yol göster, nereden çıkıldığını göster.
Oğlum orman benim.
Yol yok.
Nasıl yok abi?
Buranın yolu cehennem.
Ben ateşi çok seviyorum.
Orman benim.
Bu ateş de çok şey oldu. Abi söndürelim mi istiyorsan? Ya rahatsız oluyorsan söndürelim.
Niye?
Ateş sever misin?
Hiçbir şey olmayacak değil mi sonunda?
Ben ölümden geldim oğlum.
Nasıl yani?
Morgdan çıktım, ateş ne ki bana?
Bu kadar mı? Demek ki orada ölüyorlar hakikaten ha. Galiba orada ölüyorlar. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.